Merkez Bankası Ekim ayı piyasa katılımcıları anketi sonuçlarını açıkladı. Yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde otuz bir virgül yetmiş yedi oldu. on iki ay, on iki ve yirmi dört ay sonrası için enflasyon beklentileri ise sırasıyla yüzde yirmi üç virgül yirmi altı ve yüzde on yedi virgül otuz altı olarak gerçekleşti.
Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarını paylaştı. Ankete göre yıl sonu TÜFE beklentisi bir önceki döneme göre yüzde bir virgül doksan bir artarak yüzde otuz bir virgül yetmiş yedi oldu. on iki ay sonrası enflasyon beklentisi yüzde yirmi üç virgül yirmi altı, yirmi dört ay sonrası için beklenti ise yüzde on yedi virgül otuz altı olarak gerçekleşti. on iki ay sonrası için katılımcıların yüzde elli virgül otuz ikisi enflasyonun yüzde yirmi iki yirmi dört virgül doksan dokuz aralığında olacağını öngörüyor. Katılımcıların yüzde yirmi iki virgül sıfır yedisi ise yüzde on dokuz yirmi bir virgül doksan dokuz aralığında olmasını bekliyor. yirmi dört ay sonrası içinse en yoğun beklenti yüzde on altı on sekiz virgül doksan dokuz aralığında. Bu aralıkta beklentiye sahip olanların oranı yüzde kırk üç virgül seksen altı. Katılımcıların gecelik faiz beklentisi bir önceki ankette yüzde kırk virgül kırk sekiz iken bu anket döneminde yüzde otuz dokuz virgül on beşe geriledi. Aynı zamanda politika faizi için beklenti yüzde otuz dokuz olarak açıklandı. Yıl sonu dolar T L kuru beklentisi kırk üç nokta elli altı lira, on iki ay sonrası beklenti kırk dokuz nokta yetmiş beş lira oldu. Katılımcılar iki bin yirmi beş yılı için büyüme beklentisini yüzde üç virgül ikiden yüzde üç virgül üçe yükseltti. iki bin yirmi altı büyüme beklentisi ise yüzde üç virgül yediden yüzde üç virgül sekiz seviyesine çıkarıldı.